Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir video çekiyor olacağım sizin için. Yaklaşık 4 ay önce dikiş makinesi aldık annemle birlikte ve dikiş dikmeye başladık. Ben hiç dikiş dikmeyi bilmiyorum, işte kalıp çıkarma falan hiçbir bilgim yok aslında. Annem de bilmiyor ama çok hevesimiz vardı. En sonunda aldık dikiş makinesini. Singer'in dikiş makinesini aldım. Daha sonra onun da bir videosunu çekerim. Biz böyle bir dikiş dikmeye başladık. Her zaman yaptığımız şeyler olmuyor. Bazı kumaşları da boşa harcıyoruz. Ama yeni yeni bu son ayda, son bir ayda falan bayağı bir öğrenmeye başladık. Bugün de size kesilmiş kalıbımı göstereceğim. Bu kalıbımı şöyle yere koydum. Halıyı şuraya şöyle ittim. Bu arada ben annemin evindeyim. İstanbul'dayım. Bu benim şöyle daha bol gelen bir şeyimdi. Atlet gibi bir tişörtümdü ve çok seviyordum o tişörtü. Onu böyle elbiseye dönüştürdüm. İşte şöyle beline overlock verdim. Başka bir kalıba uyarak oradan overlock verdim. Bu kısa bir elbise. Böyle dizlerime falan kadar gelecek. Şu ön tarafı, burası arkası, burası da verevleri oluyor. Bu verevleri de internetten, Instagram'dan falan öğrendim ne demek olduğunu. Yani şu kol kenarlarını ve işte yaka kenarlarını gideceğimiz parçalar oluyor bu üç tanesi. Yani bu verev dediğimizde kumaşın şöyle çaprazından kestiğimiz parçalar oluyor. Bu böyle iki parçadan oluşan bir elbise. Sadece yan dikişleri olacak bir verevlerini, yani yaka kısmını ve kol kısmını yapacağız. Sıfır kollu, aslında çok da basit olan ama giydiğinizde de çok güzel olan bir elbise. Bunun bol kesimli olan halini yapmıştım daha önce. Çok sevdim onları, yani güzel oldu. Böyle şu beline oyuntulu olanı da bugün ilk defa yapacağız. Bakalım bu bel oyuntulu olanı da inşallah diğerleri gibi güzel oturur vücuduma. Bu arada ben bunları çok dar kesmedim. Yani bakalım giyince ne olacak bilmiyorum ama çok dar kesmemeye çalıştım. İki tane minik yavrum olduğu için böyle çok dar şeyleri şu an beni fenalık geçirtiyor. O yüzden hafif bol gibi kestim. Bakalım diktiğimizde de inşallah o hayal ettiğim gibi olur. Birazcık kumaşından bahsedeyim. Ya aslında bu kumaşın adını gerçekten hiç bilmiyorum. Bu böyle oldukça kalın bir kumaş. Şöyle görebiliyorsunuzdur. Hani ince bir kumaş değil. Hafif şöyle hafif riklalı. Rahat bir kumaş aslında. Keşke bunun farklı renklerini bulabilseydim de farklı renklerini de alsaydım. Çok güzel bir kumaş. Bunu parça olarak aldım ben. Bu parçayı 2,5 liraya aldım arkadaşlar. <laughs> Bildiğiniz 2,5 liraya elbise yapmış olacağım kendime.
Elbise dikmeye başladık. Bir tarafını diktik hatta şöyle. Elbise iki parça olduğu için dikmesi oldukça kolay oluyor. Acemiler için, bizim gibi acemiler için böyle elbiseler gerçekten kolay dikiliyor ve kullanımı da güzel oluyor. Şimdi böyle bir parçasını dikti annem. Diğer parçasını böyle birleştirip dikecek. Sonra da yakası ve kollarını dikecek ve bitecek elbisemiz. Başta anne. Elbisemin bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten kesimi, dikimi, kullanımı her şeyle çok kolay bir elbise oldu. Bence görüntüsü de çok güzel bir elbise oldu. Sadece bir kalıpta birkaç değişiklik yapmak istiyorum. Şu kol oyuntusunu ve yaka oyuntusunu birazcık daha derinleştireceğim. Kalıbı düzelteceğim. Hatta bu kalıbı düzeltirken de videoyu çekmeyi planlıyorum. Hani sizde fikir olsun diye. Elbisenin boy kısmı da çok güzel oldu. Tam istediğim gibi oldu. Böyle dizlerimin hafif üstünde. Çok dar değil, çok bol değil. Böyle çok vücudumu sarmıyor ama hafiften bir bolluğu var. Benim için çok rahat oldu çocuklarla birlikte kullanmak. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.